Aziz Batmanlı hemşehrilerim, Cumhuriyeti emanet ettiğimiz sevgili öğrencilerimiz, kıymetli gençlerimiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama töreninde hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Bugün tarihimizin en büyük dönüm noktalarından biri olan Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünü coşkuyla kutlamanın gururunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. yirmi dokuz Ekim milletimizin hürriyet ve istiklal uğruna verdiği büyük mücadelenin taçlandığı, egemenliğin kayıtsız ve şartsız millete ait olduğunun tüm dünyaya ilan edildiği kutlu günümüzdür. Bu anlamlı gün bir milletin küllerinden yeniden doğuşunun azimle, cesaretle ve inançla yazdığı bağımsızlık destanının simgesidir. Kıymetli Batmanlılar, Cumhuriyet bin yıllık devlet geleneğimizin, asırlardır süregelen kardeşliğimizin ve ortak kaderimizin modern bir yönetim anlayışıyla buluştuğu yüce bir eserdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle Türk milletinin karakterine ve geleneklerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir. İşte bu anlayış bugün de bizleri güçlü kılan, milletimizi bir arada tutan temel ruhtur. Aziz milletimiz, Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte milletimiz kaderine sahip çıkan bir iradeyi kendi eliyle inşa etmiştir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü Türk milletinin bin yıllık mücadele tarihinin özetidir. Cumhuriyet halkımızın yönetime katıldığı, vatandaşın devletin gerçek sahibi olduğu bir düzenin ifadesidir. Bugün bizler Cumhuriyetimizin bize sunduğu fırsat ve imkanlarla çağın gereklerine uyum sağlayan, üretken, güçlü ve itibarlı bir devlet olmanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden bugüne kadar demokrasi, hukuk, ekonomi, eğitim, bilim, kültür ve savunma sanayinde büyük atılımlar yapmış, dünyanın yükselen güçlerinden birisi haline gelmeyi başarmıştır. Bu başarı geçmişte olduğu gibi bugün de milletimizin birliğinden, kardeşliğinden ve inancından güç almaktadır. Kıymetli Batmanlı hemşehrilerim, Cumhuriyet bu aziz vatan üzerinde yaşayan herkesin ortak değeridir. Irkı, dili, inancı, kökeni ne olursa olsun her vatandaşımız Cumhuriyet'in eşit ve onurlu bir ferdidir. Doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle, Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a bu topraklarda yaşayan her insan aynı kaderi paylaşmakta, aynı duygularla bayrağımıza bakmakta, aynı vatan için dua etmektedir. İşte bu kardeşlik ruhudur ki ve birlik şuurudur ki Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatacak. Türkiye vizyonuyla bu kadim devletin ikinci yüzyılına adım atmış bulunmaktayız. Türkiye yüzyılı maziden geleceğe kurulan bir köprüdür. Bu vizyon ekonomik kalkınmadan adalete, eğitimden güvenliğe, kültürden sanatta her alanda daha güçlü, daha müreffeh, daha adil bir Türkiye'yi inşa etme iradesidir. Batman olarak bizler de bu büyük vizyonun bir parçasıyız. Bilimde, sanayide, eğitimde, tarımda, teknoloji yürüttüğümüz her proje Cumhuriyetimizin yeni yüzyıla armağan ettiğimiz bir katkısıdır. Biz inanıyoruz ki Batman üretimiyle, gençliğiyle, kültürüyle ve birliğiyle Türkiye yüzyılının en güçlü şehirlerinden birisi haline gelecektir. Sevgili gençler, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacaksınız sizsiniz diyerek büyük emaneti sizlere bırakmıştır. Bu emaneti taşımak sadece geçmişe saygı değil, geleceğe karşı sorumluluk duymaktır. Cumhuriyet sizlere düşünme özgürlüğü, bilim ve ilerleme, milletine hizmet etme şuurunu kazandırmıştır. Bu emaneti koruyacak olan sizlersiniz. Sizlerden beklentimiz bilgiyle donanmış, karakterli, çalışkan, milli manevi değerlerine bağlı, ahlaklı ve vatanına gönülden bağlı bireyler olmanızdır. Kendinizi çağın gereklerine göre yetiştirin. Çünkü Türkiye'nin geleceği sizin aklınızda, yüreğinizde ve ellerinizdedir. Unutmayınız ki Türkiye Cumhuriyeti sizlerin omuzlarında yükselecek. Sizlerin gayretiyle sonsuza kadar payidar kalacaktır.
Bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Aziz milletimizin ve tüm Batmanlı hemşehrilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yılı kutlu olsun.